Evet arkadaşlar, yeni bir videodan herkese selamlar. Videonun başından gördüğünüz üzere her videoya böyle giriyoruz bu arada. <laughs> Baştan gördüğünüz üzere diye. Nadas yapıyoruz. Evet, pek çok yazan düşünen olabilir. Bu çamurdan nadas mı yapılır diye. Ama maalesef iklim şartlarından dolayı bu sene yağışlar iyi gidiyor. Haftaya da yağış gösteriyor. Şubat'ın yarısı geldi. Hatta yarısı geçti, yani Mart geliyor. Zaten Nisan'da mısır ekiliyor. Bu tarlalar ne zaman sürecek, ne zaman hazırlanacak? O yüzden artık yani yapacak bir şey yok. Kalan yerleri çamur mamur demeden mecbur sürmek zorundayız. Şimdi şöyle ben sizi 2-2,5 dakikalık bir video ile baş başa bırakacağım. Orada siz şartları şöyle bir görün. Toprağın ne halde olduğunu zaten kesek kesek çıkıyor. Burası ada halinde bir tarla. Etrafı borç çevrili. Bir tık da o yüzden onun da etkisi var. O yüzden biraz fazla çamur. Ben sizi o görüntülerle baş başa bırakayım. Daha sonra görüşelim videoda. Hadi bakalım izleyin. Bol bol traktör sesi, şanzıman sesi, toprağın akışı, bunların hepsini göreceksiniz. İzleyin gelin, sonra konuşalım.
Evet arkadaşlar, şu an büyük ihtimalle izleyip geldiniz ya da bas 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 geç yapıp geldiniz. Hoş geldiniz. Şöyle başlayalım. Traktör bayağı bir süredir servisteydi. Niye servisteydi? Bunu mesaj olarak soranlar oldu. Bir önceki videomun yorumlarında belirttim. Cevap verdiklerim oldu. Mesajdan cevap verdiklerim oldu. Traktör 2 sene daha garantisini uzattık. O yüzden servis kontrolüne gitti. Servis kontrolüne gidince sağına soluna baktılar. Orada şafta falan mesela ufak bir problem varmış. Biz hiç bilmiyorduk. Ufak bir vuruntu yapıyordu ama yani herhangi bir sorun tespit ettiğini sanmıyorduk biz onun. Şaft falan değişti traktörün. Şaftı <laughs> direkt şaftı değişti demeyeyim. Orada şaft baltaları mı değişti? Öyle bir şey değişti herhalde. Hiç bilmiyorum. Garanti kapsamından değişti. İlk sene garantisini uzattık. Ufak bir kampanya yaptılar. O ara cüzi bir miktar vererek garanti ilk sene uzattık. Yani iyi oldu. Yani 2 sene zaten 2 sene daha kullansak 2000-2500 saat falan olur. Hesap uyarsa o zaman değiştiririz traktörü büyük ihtimalle. Ya da baktın şu an hani traktörle oynamak pek çok da mantıklı değil yani değiştirmeyebiliriz. Ama tabii insan bir T7, T8 de istiyor. T8 çok da T7 mesela iyi gidebilir. 210 falan. Bu geldi direkt işte bu Zahit abinin yerleri kalmıştı. Babam sabah patlatma çekmiş gelmiş şimdi üstü. Ben de şehirdeydim, geldim birkaç saat hani vakit geçsin diye canım sıkıldı şehirde. Şehirde de yapacak bir şey yok. İş olmayınca köyde de vakit geçmiyor yani. Köye de çok gelmiyoruz. Ama bugün içim daraldı, böyle kalktım şehire geldim. Köye geldim. TD5 hala bayide bekliyor. Lastikleri hala çözülmedi sorun. O sorunu hala halledemedik.
TR5 o yüzden gelmiyor. Ben de gelmesi için hevesliyim. Keşke gelseydi mesela bu tarlayı falan onunla deneseydik. Şimdi üstünde onun şeyler var. 420, 85, 38 jantlar var ve lastikler var. Ön tarafta işte onunla uyumlu olan jant lastik var. Yine 85, 28 mi oluyor onlar galiba? Böyle bir şey de ölçüde hatırlamıyorum şu an. Arkaları kapattık jantlardan. Arkalar oldu. Şu an sıra arasına göre uygun. Zaten dar lastik bu TDS'lere gelen dar lastikle şu an bizim üstüne gelen traktörün lastiği arası sadece 4 santim fark var. Yani dar lastik 38 santim. Bize gelen balon lastik ise 42 santim. 42 santim de aslında sıra arasına giriyor. Şu an dıştan dışa 186 santim. Yani dar lastikle aynı ölçüye sahip şu an bizim lastiklerimiz. Yani sadece 4'er santim kayıp var lastik büyüklüğünden dolayı. O problem değil. Arkaları hallettik. Hani önler olsa önleri de kapatıp o şekilde traktörü getirecektik. Ama önleri kapattığınız zaman bu sefer önler 190 santimde kalıyor dıştan dışa. Yani şuradan şu lastiğin dışından dışına 190 santimde kalıyor. Çevirdiğinizde hani o aşağı yukarı oynamalarda traktörün gövdesine çarpıyor. İkinci bir kötü yönü, traktöre çamurluk takılmıyor. Ön çamurlukları takamıyorsunuz. Çünkü çamuru takarsanız zaten lastikler direkt yakın. Çamurluk dıştan takılması gerekiyor. Direkt gövdeye çarpacak çamurluk yani. Çamurluk olmazsa bu sefer lastiğin arasına en ufak bir taş aldı. Taşı fırlattı, vurdu ön cama, ön cam patladı. İkincisi, en ufak bir yağmur yağdı. Önler direkt su atmaya başladı. Bütün her taraf, bütün traktör ön camdır. Görüş açınızdır. Traktörün kendisi de pislendi. Üçüncü bir kötü yanı, hadi diyelim ki bir şekilde kullandın. Bir tık daha dikkat ettin. Traktörün manevrasını biraz azalttın. Önleri o şekilde kullandın. Hadi çamurluk da yok. Çamuru da uydurdun bir şekilde. Bu sefer gövdeye çok yakın olduğu için lastikler en ufak bir çamur sardığında en ufak bir manevrada bu sefer gövdenin içine tepmeye başlayacak çamuru traktörün. Yani ön tekerler kullanılmaz o şekilde. Arkalar oldu ama önler olmadı. Şu an işte şey için uğraşıyoruz. Hani komple jant lastik takımı artık değişmesin de sadece ön jant değişsin. Bir tık büyük hani. Arkadaki tekerle yani çapı tutsun, dönüş çapları. O yüzden de sıkıntı yaratmasın diye. Şu an onu biraz araştırmaya başladık. Şu an üstündeki lastik kaç santim geliyordu? Ön lastikler dıştan dışa ne geliyordu? Çapı neydi hiç hatırlamıyorum da. Hani onun ölçülerinde dar jant lastik arıyoruz. Bilmiyorum, aranızda hiç bu tarz bir şey yapan oldu mu? Olduysa yorumlarda belirtin sevinirim bu konuda. Yani bize yardımcı olmuş olursunuz. Ama öyle yani TD geleli bugün ayın 23'ü herhalde. 23, 22 gün oldu. 23 gün oldu. Traktörü hala yani orada bir jant lastik uğruna yatıyor ya. TD5'e o çift tepe lambasını taktık. Daha kafasını takmadık da hani ayağını yaptık. Hemen elektrik hattı çekilecek. Lamba oturuverecek. Kolay iş o. Çamurluk ekleri takacağız şu işte jant lastik bir hallolsa.
Ya şu an aslında üstündeki jant lastik gayet normal kullanım için uygun. Çok da iyi jant lastik yani. Marka olarak söylemiyorum da hani boyut olarak, ölçü olarak çok iyi. Ama sıra ara sıra gelelim girmiyor maalesef. Yapacak bir şey yok. O şekilde de aldıktan sonra bir şeye yaramıyor traktör. Bunları da galiba tanıtım videosunda anlattım ben de, tek gündemim bu olduğu için bugünlerde başka konuşacak bir şey yok. Öyle yani. Şimdi buraya işte nadas yapmaya geldim. Traktörün çektiği kadar batırıyoruz ya. Yapacak bir şey yok. Zaten görüntülerden izlemişsinizdir. Yamuk yumuk oldu çizgilerimiz yılan gibi. Devir sabitlemeyi kullanalım bari ya. Hiç aklıma gelmiyor. Boyuna ayak gazıyla gidiyoruz sürekli. Ya hayır, işler de çok aksadı. Şimdi TD5'e şey takılacak. Dümenleme takılacak. Onu bekliyoruz. Traktörün buraya gelmesi lazım. Traktör bir türlü gelmiyor. Mart geldi. Rotüller çekilecek. Dümenlemeli traktör yok. Ekiliş yapılacak. Traktör gelecek mi? Hallolacak mı? Hiç inancım kalmadı artık yani. 23 gün oldu traktör şey olmuyor. Ben o traktörü alıp ekiliş yapmaktan sonra dümenlemeye niye takayım? Ara çapaya girmekten sonra dümenlemeye niye takayım ben o traktörü? Ama tabii sizin derdiniz kimin umurunda? Son zamanlarda ben nadas videosu atmıştım aslında da. Ne yapalım arkadaşlar, başka iş yok. Ki bayağıdır zaten işimiz de yok yani. Burası bir ekstra şu an. Devrimiz de 1900 de ya, biraz yüksek mi? Biraz kısalım da.
Mısır tohumları falan geldi. Yine bu sene 937 ekiyoruz Pioneer komple. Geçen sene de öyleydi. Başka çeşit yoktu hiç. Sadece 937 idi. Bu sene de sadece Pioneer 937 ekeceğiz. Verimler güzeldi geçen sene. Ya ben aslında çok güzel mısır biçim videosu çektim de batmalı çıkmalı o telefonla gitti nasıl bir. 2 ton 200'e kadar yaklaşan yerler oldu. 1 ton 200 kilo aldığımız yerler de oldu. Yani yalana gerek yok. Biraz su sıkıntısı çektiğimiz yerlerde 1 ton 200 kilo gördüğümüz yerler oldu yani. 1600, 1700 o ortalamalarda devam ediyor yani. 937 bu sene güzeldi. Ekonomi zaten şu an çok karmaşık durumda. Üst gübreleri almıştık biz. Üst gübre fiyatları düşmeye başladı. Baya baya düştü hatta. Şimdi oradan bir sürü zarar var. Yani bunu ne denir ki ya? Ne diyeceksiniz ki bunu ya? Bu sene garip ya. Anlaşılmayan bir yıl oluyor. Hani birkaç yıldır zaten böyleydi de aldığın şey yine sana zarar ettirmiyordu ilerleyen süreçte. Pahalıdan da alıyor olsan zarar ettirmiyordu en azından. Yani kardan zarar yapmıyordu. Hani bu sene de aynı mantık ya, ne yapacağız? Kumar gibi bir şey yani bu. Alsan mı almasak mı? Üst gübreyi aldık mesela, zarar ettik direkt. Taban gübresinden kar ettik. Ya bir şekilde iyi kötüden gelen de yani bu da insan canını sıkıyor. Yani 2,5'a mısır sattık, 3,5'a mısır sattık. Fiyatlar çok değişken. Mazot olmuş 15,5 TL. Ya girdiler o kadar yüksek ki şu an. Damlama borusunun maliyeti olmuş dekara 1000 lira. Filtresiydi, fleksiydi belki geçiyor bile 1000 lirayı yani. Ya arkadaşlar bu işe yani yeniden başlayacak adam ne yapacak ki burada? 2-2,5 lira mısırın kafadan masrafı var. 2000 lira kesim var bir kere. 1000 lira boru masrafı koy, 3000 lira. Tarla da senin değilse 700-800 bin lira da icar koy. 3500 belki 4000 lira mısırın şu an üretim maliyeti var ya. 1,5 ton mısır alsan mısır şu an kapattığı gibi seneye sezonda 4 liradan açılsa 6000 lira. 2000 lira karım var. Bir sonraki senenin masrafını karşılayamazsın. Yani bir sonraki senenin masrafını iyi kötü karşıladın diyelim. Ne alacaksın? Yani ne kaldı geriye cebinde, ne için çalıştın? Karışık durumlar yani.
Nasıl olacak bilmiyorum. Seneye mısır fiyatından da çok ümitli değilim şahsen. Yani bir 5 lira falan olması lazım bence. Şu anki girdilerle minimum 4,5-5 lira oynaması lazım. Hesap ortada yani ya. Elektriğe bir sürü zam geldi. Mazotu zaten biliyorsunuz yani çok gündemde. Fiyatlara nasıl olur bilmiyorum. Ya Allah'tan mısır yine bir tık daha iyi gidiyor yani. Pancar falan komple bitik ya. Pancar fiyatları bu sene zaten baya baya kötü. Ekenler şu an hak veriyordur zaten. Para kazanmamıştır bence çoğu kişi. Bu sene pancardan para kazanmamıştır. Eğer icar ekiyorsan da 6-7 ton pancar aldıysan zarar yani. 350-400 liradan pancar satıp falan. Bu sistemkar bir video oldu arkadaşlar. Sizden özür diliyorum. Bir tık sistemci bir video oldu. Ama şartlar maalesef bu yani. Buraya gelince traktör biraz zorlanmaya başlıyor ya. Sürekli patinaj ediyoruz. Çıkarken zor çıkıyor. Bir tık şöyle bir eğim var. Büyük ihtimal o yüzden yapıyor bunu. Şöyle döneyim de size elime alayım. Biraz da gözden görün. Videolar gelecek sürekli, hani yorum falan yapıyorsunuz güncel. Görüyorum ben onları. Hani abi video niye gelmiyor falan. Video bekliyorsunuz biliyorum. Şöyle çıkarayım ben size. Video bekliyorsunuz biliyorum ama işte yani dediğim gibi şu an yapacak hiçbir şey yok mesela. Belki bir aydır yaptığım tek iş şu an bu. Yani şu TD5 bir gelse oradan işte ona dümenleme falan takılacak. Onun bir sürü yeni yeni şeyler yani. Video çıkacak da. Şu an çekecek bir şey de yok arkadaşlar. Tarlaya patlatma çekildiği için bu sabah şöyle bakın patlatmanın izleri belli oluyor. Patlatma da bizim nadasımızı biraz bozuyor yani. O da mesela şöyle bakın şu an patlatma sırasından giderken traktör bir tık böyle bir in kalk in kalk gidiyor yani. Ama dediğim gibi yani boşuna hiç şey yapmayın, kızmayın. Niye çamura tarla sürüyorsunuz diye. Başka zaman yok arkadaşlar. Yetişmeyecek yoksa yani. Mart'ın ortasına nadas yapamayız ki ya. Bu sıra kim geliyor o zaman?
Bakın arka aynası pulluğun tabaklarını görmeniz için de yer ayarladım. Şu açıdan hem pulluğun tabaklarını hem hadi beni de görün hem de önümüzü görebiliyoruz. Şurada bir tane Steyr çalışıyor. Nereye gitti? Ha, geliyor, sazların arkasında kalmış. Opsi şu an çekemiyoruz ya. Biraz zoom'da kalmış. Sana göstereceğiz. Az önce traktör bir durur gibi oldu. Saf badana çekmeye başladı sadece. Evet, köşe başına geldik. Evet arkadaşlar, bu videoda böyle olsun. Oo, kaldık. Bu videoda böyle olsun. Dediğim gibi yani şu traktör işi bir çözülse, traktör falan mı gelse yine biraz hızlanacak. Traktör yapacağımız ekstralar, yeni traktör heyecanı, dolaşmalar falan filan derken yani video tabii ki de çoğalacak. Rotil çekmeye başlarız. Dümenlemeyle rotil falan çekeriz. Sabırlı olun. Bu arada ortasındaki logo duruyor şeyde. Eskişehir'de kaldı. Benim montun cebinde onu götürmüşüm. Logonun dişlerini kırmışım yalnız dümenlemeye takarken. Onu oraya yapıştırırız ya da yenisini mi alırız bilmiyorum. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Umarım TD5 bir an önce gelir. Ben de hevesleniyorum. Bol bol videolaşırız. Evet, görüşürüz. Heh, selam vereceğiz diye traktörü boğduk, gördünüz mü? <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.